Evet. Aha. Evet arkadaşlar. Çok heyecanlı bir videomuz var. Bugün E harfinle başlıyoruz. Biz bu öğretmen birinci sınıf kanalımıza abone olabilirsiniz. Ki sonra küçük E'lerde bitecek. Sonra da bu sayfaya, L sayfasına geleceğiz. Bu sayfadan bu sayfaya kadar hazırlanacağız. Şimdi E harfini yapacağız. E'ler ilk çizgi ve sonra da buradan, sonra buradan, sonra buradan oluyor. Bir parmak boşluk bırak. Çizgi çiz. Böyle, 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 böyle. Bakın.